Hepimiz finansal özgürlüğe ulaşmak, hayatımızın kontrolünü ele geçirmek ve hayallerimizi gerçekleştirmek istiyoruz, değil mi? Peki, bu hedefe ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini hiç düşündünüz mü? İşte bu videoda finansal özgürlüğe giden yolda size rehberlik edecek 5 temel adımı paylaşacağım. Bu adımları takip ederek sadece maddi durumunuzu iyileştirmekle kalmayacak, aynı zamanda daha bilinçli bir tüketici ve yatırımcı olacaksınız. Unutmayın, finansal özgürlük bir gecede elde edilemez. Ancak doğru stratejiler ve disiplinli bir yaklaşımla herkesin ulaşabileceği bir hedeftir. Hazırsanız hemen başlayalım ve finansal geleceğinizin mimarı olmanız için gereken adımları birlikte keşfedelim. Finansal özgürlüğe giden yolculuğunuzun ilk adımı, paranızı nasıl yöneteceğinizi öğrenmekten geçiyor. Bunu bir evin temeli gibi düşünün. Temel ne kadar sağlamsa, eviniz de o kadar sağlam olur. Peki, para yönetimini nasıl sağlayacaksınız? İlk olarak gelir ve giderlerinizi takip etmeye başlayın. Her kuruşun nereye gittiğini bilmeniz gerekiyor. Bunun için bir not defteri kullanabilir, telefonunuza bir uygulama indirebilir veya banka hesap özetlerinizi düzenli olarak inceleyebilirsiniz. Ardından bir bütçe oluşturun. Gelir ve giderlerinizi belirledikten sonra paranızı nasıl harcayacağınıza dair bir plan yapın. Gereksiz harcamaları belirleyin ve bunları azaltmanın yollarını bulun. Unutmayın, her lira değerlidir. Bütçenizi oluştururken öncelikle ihtiyaçlarınıza odaklanın. Kira, faturalar, gıda gibi temel ihtiyaçlarınızı karşıladıktan sonra geriye kalan parayı birikimlerinize, yatırımlarınıza ve eğlence gibi diğer harcamalarınıza ayırabilirsiniz. Bütçenize sadık kalmak için kendinize hedefler belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için motivasyonunuzu yüksek tutun. Örneğin, yeni bir telefon almak veya bir seyahate çıkmak için belirli bir miktar para biriktirmeyi hedefleyebilirsiniz. Unutmayın, para yönetimi sadece bir kerelik bir şey değildir. Sürekli olarak yapmanız gereken bir şeydir. Geliriniz arttıkça veya yaşam koşullarınız değiştiğinde bütçenizi de gözden geçirmeniz ve güncellemeniz gerekebilir. Disiplinli bir şekilde para yönetimi yaparak finansal olarak daha güvenli bir geleceğe doğru adım atmış olacaksınız. Finansal özgürlük yolculuğunuzda ikinci adım pasif gelir kaynakları oluşturmaktır. Pasif gelir, sizin aktif olarak çalışmasanız bile size düzenli olarak para kazandıran gelir türüdür. Bir nevi sizin yerinize çalışan para gibi düşünebilirsiniz. Peki, pasif gelir nasıl elde edebilirsiniz? Birçok farklı yol bulunmaktadır. Örneğin bir blog veya YouTube kanalı açarak reklam gelirleri elde edebilirsiniz.
Ya da bir e-kitap yazarak veya online kurslar hazırlayarak dijital ürünler satabilirsiniz. Eğer elinizde biraz sermaye varsa gayrimenkule yatırım yaparak kira geliri elde edebilirsiniz. Ya da temettü ödeyen hisse senetlerine yatırım yaparak düzenli temettü gelirleri elde edebilirsiniz. Pasif gelir kaynakları oluşturmak zaman ve çaba gerektiren bir süreçtir. Ancak bir kez pasif gelir elde etmeye başladığınızda finansal özgürlüğünüze doğru büyük bir adım atmış olursunuz. Pasif gelir kaynakları oluşturmanın en güzel yanlarından biri de zaman içinde büyüyebilmeleridir. Örneğin bir blog açtığınızda ilk başta çok fazla gelir elde edemeyebilirsiniz. Ancak blogunuz büyüdükçe ve daha fazla kişiye ulaştıkça reklam gelirleriniz de artacaktır. Pasif gelir kaynakları oluştururken tutkulu olduğunuz ve iyi bildiğiniz alanlara odaklanmanız önemlidir. Bu sayede daha kaliteli içerikler üretebilir ve daha fazla kişiye ulaşabilirsiniz. Unutmayın, pasif gelir elde etmek için tek bir doğru yol yoktur. Size en uygun yöntemi bulmak için farklı seçenekleri araştırmanız ve denemekten çekinmemeniz önemlidir. Chapter 3. Yatırım yapma. Paranızı çoğaltmanın anahtarı. Finansal özgürlüğe giden yolda üçüncü adım yatırım yapmaktır. Yatırım yapmak, paranızı sizin için çalıştırarak uzun vadede büyütmenizi sağlar. Bunu bir tohum ekmek gibi düşünebilirsiniz. Tohumu ektikten sonra düzenli olarak sulayıp bakımını yaparsanız zamanla büyüyerek size meyve verir. Peki, yatırım yapmaya nasıl başlayabilirsiniz? İlk olarak yatırım hedeflerinizi belirlemeniz gerekiyor. Ne kadar risk almaya isteklisiniz? Ne kadar süreyle yatırım yapmayı planlıyorsunuz? Bu soruların cevaplarını bulduktan sonra size en uygun yatırım araçlarını seçebilirsiniz. Yatırım yapabileceğiniz birçok farklı araç bulunmaktadır. Hisse senetleri, tahviller, gayrimenkul, altın gibi geleneksel yatırım araçlarının yanı sıra kripto paralar gibi daha yeni ve riskli yatırım araçları da mevcuttur. Hangi yatırım aracını seçerseniz seçin, yatırım yapmadan önce mutlaka araştırma yapmanız ve riskleri anlamanız önemlidir. Yatırım yapmanın temel kuralı asla kaybetmeyi göze alamayacağınız parayı yatırmamaktır. Yatırım yapmaya başlamak için büyük miktarlarda paraya ihtiyacınız yok. Küçük miktarlarla bile düzenli olarak yatırım yaparak zaman içinde önemli bir birikim oluşturabilirsiniz. Önemli olan erken başlamak ve istikrarlı bir şekilde devam etmektir. Yatırım yaparken uzun vadeli düşünmeniz ve kısa vadeli piyasa dalgalanmalarına kapılmamanız önemlidir. Yatırım bir maratondur, sprint değil. Sabırlı ve disiplinli olursanız zaman içinde yatırımlarınızın meyvelerini toplayabilirsiniz. Unutmayın, yatırım yapmak bir uzmanlık alanıdır ve doğru bilgi ve stratejilerle hareket etmek önemlidir.
Eğer yatırım konusunda kendinizi yeterince bilgili hissetmiyorsanız, bir finansal danışmandan profesyonel yardım alabilirsiniz. Chapter 4. Birikim yapma. Geleceğiniz için güvence altına alın. Finansal özgürlüğe giden yolda dördüncü adım birikim yapmaktır. Birikim yapmak, beklenmedik harcamalar, acil durumlar ve gelecekteki hedefleriniz için finansal bir güven ağı oluşturur. Bunu yağmurlu günler için bir şemsiye gibi düşünebilirsiniz. Peki birikim yapmaya nasıl başlayabilirsiniz? İlk olarak her ay düzenli olarak bir miktar para biriktirmeyi alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Gelirinizin %10'unu veya daha fazlasını biriktirmeyi hedefleyebilirsiniz. Birikim yaparken paranızı nereye koyacağınız da önemlidir. Paranızı evde saklamak yerine faiz getiren bir tasarruf hesabında veya vadeli mevduat hesabında değerlendirebilirsiniz. Birikim yaparken kendinize gerçekçi hedefler belirlemeniz ve sabırlı olmanız önemlidir. Birikimleriniz bir gecede oluşmayacak ancak zaman içinde büyüyecek ve size finansal güvence sağlayacaktır. Birikimlerinizi artırmak için harcamalarınızı gözden geçirebilir ve gereksiz harcamaları azaltabilirsiniz. Örneğin, dışarıda yemek yemeyi azaltıp evde yemek pişirebilir veya toplu taşıma araçlarını kullanarak ulaşım masraflarınızı düşürebilirsiniz. Birikim yaparken motivasyonunuzu yüksek tutmak için kendinize hedefler belirleyebilirsiniz. Örneğin, yeni bir araba almak, ev peşinatı biriktirmek veya erken emeklilik için birikim yapmak gibi hedefler belirleyebilirsiniz. Unutmayın, birikim yapmak sadece para biriktirmek değil, aynı zamanda finansal disiplin ve öz kontrol geliştirmektir. Düzenli olarak birikim yaparak finansal olarak daha güçlü ve güvende hissedersiniz. Chapter 5. Gelir Artırma Yolları, potansiyelinizi paraya dönüştürün. Finansal özgürlüğe giden yolda 5. ve son adım, gelir artırma yolları aramaktır. Gelirinizi artırdığınızda birikimlerinizi hızlandırabilir, borçlarınızı daha hızlı ödeyebilir ve finansal hedeflerinize daha erken ulaşabilirsiniz. Peki, gelirinizi nasıl artırabilirsiniz? Birçok farklı yol bulunmaktadır. Örneğin, mevcut işinizde terfi almak için ek sorumluluklar üstlenebilir veya yeni beceriler öğrenerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bunun yanı sıra ek işler yapabilir veya freelance olarak çalışabilirsiniz. İnternet üzerinden online işler bulabilir, yeteneklerinizi kullanarak el yapımı ürünler satabilir veya evcil hayvan bakıcılığı gibi hizmetler sunabilirsiniz.
Gelirinizi artırmanın bir diğer yolu da yatırımlarınızdan pasif gelir elde etmektir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi gayrimenkule yatırım yaparak kira geliri elde edebilir veya temettü ödeyen hisse senetlerine yatırım yaparak düzenli temettü gelirleri elde edebilirsiniz. Gelirinizi artırırken zaman yönetimi becerilerinizi geliştirmeniz ve önceliklerinizi belirlemeniz önemlidir. Ek işler yaparken veya freelance çalışırken mevcut işinizden veya özel hayatınızdan ödün vermemeye özen gösterin. Unutmayın, gelir artırmak için tek bir doğru yol yoktur. Size en uygun yöntemi bulmak için farklı seçenekleri araştırmanız ve denemekten çekinmemeniz önemlidir. Önemli olan kendinize inanmanız, çok çalışmanız ve fırsatları değerlendirmenizdir. İşte bu kadar. Finansal özgürlüğe giden yolda size rehberlik edecek 5 temel adımı öğrendiniz. Unutmayın, bu yolculukta en önemli şey sabır, disiplin ve sürekli öğrenmedir. Bu adımları takip ederek sadece maddi durumunuzu iyileştirmekle kalmayacak, aynı zamanda daha bilinçli bir tüketici ve yatırımcı olacaksınız. Finansal özgürlük, herkesin ulaşabileceği bir hedeftir. Yeter ki doğru adımları atmaya kararlı olun. Şimdi harekete geçme zamanı. Bu videoyu izledikten sonra finansal hedeflerinizi belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için bir plan yapın. Unutmayın, en iyi zaman dün başlamaktı. İkinci en iyi zaman ise bugün.